yirmi yıldır heykeltıraşlık yapıyorum. iki bin birden beri. beş yıldır e, Diyarbakır'da ofis semtinde burada atölyem var. Heykel dersleri veriyorum. Ahşap yontma dersleri veriyorum. Rölyef kabartma dersleri veriyorum. Ahşap oyma atölyesi yapıyoruz. Ahşap oyma atölyesi, ahşap işçiliği aslında oyma işçiliği son otuz kırk yıllık süreçte kaybolmuş bir sanat diyelim. Daha çok endüstriyel malzemelerin çıkmasıyla, fabrikaların çıkmasıyla artık bu tür ürünler yapılmıyor. Ustalar da yok oldu. Tabii bu kentleşmenin verdiği bir sıkıntı var. Stresten dolayı insanlar son dönemlerde doğal olana daha yönelmeye başladı tekrardan. Tabii bununla beraber şu anda yaptığımız ahşap oyma atölyesi de ilgi görmeye başladı bununla ilgili. Daha önceleri bu tür atölyeler usta çırak ilişkisi üzerinden gidiyordu. Şu anda çok daha farklı eğitim verip kurslar üzerinde gitmeye başladı. Atölye yaptıktan sonra, ahşap oyma atölyesini yaptıktan sonra şunun farkına vardım. Bu kadarını beklemiyordum aslında. Kursiyerlerde, öğrencilerimde geriye dönüt, çok iyi dönütler aldım. Çünkü yontu yapıyoruz. Bir ahşap parçasını yontup içinde bir yaşayan bir şeymiş gibi bir e, formu dışarıya çıkarıyorsun. Bunun e, karşılığında dünyada hiçbir şey karşılığını bulamaz insan. Ve bunu e, kursiyerlerimden, öğrencilerimden çok fazla görmeye başladım. E, verdiği haz e, yani çok e, deşarj oluyorlar aslında. Yeni bir şey yaratmaya başlıyorlar. Bu son dönemde ahşaba yönelme insanların fabrikalaşması ve tüketimin çok fazla olduğundan dolayı toplumumuzda e, aslında bir otuz kırk yıl önce bu endüstri bir toplumda değildik biz. Yani e, bu yirmi otuz yıllık bir e, kent yaşamı ve o stresten dolayı insanlar biraz daha öze geri dönmeye başladı yani. Çok fazla uzaklaşamadılar belki de. E, Mevzusu biraz o yani. Sadece e, ahşap olması değil, yani kil atölyesi de yapmaya başladım ben şimdi. Ona da ilgi var aslında. Çünkü toprağa direkt dokunması e, hem deşarj olmasına neden oluyor, hem de kendi elleriyle bir şeyler başarmasına neden olabiliyor. Çünkü e, kentsel hayatta sabah işe gidersin, akşam gelirsin, sabah işe gidersin, akşam gelirsin. Üretim olmaz. Sadece fabrika üretimi olur. Yediğin tavuk bile veya sebze bile fabrikasyon olur artık tadı. Aslında bunu yaptığı zaman, elleriyle bir şeyler yaptığı zaman bir üretimin olduğunu, o ağzın, o şeyin kendini işe yaramış gibi hisseder. Ve o stresi kenara atmış olur. Aslında antidepresan özelliği gibi bir şey yani. E, coğrafyamızda e, ormanlar yok. Yani e, ağaç için, ağaç işlemesi için ağacın olması gerekiyor. E, yanlış kullanımdan dolayı e, coğrafyamızda neredeyse hiç ağaç yok yani. E, Evliya Çelebi'nin bir seyahatnamesinde, seyahatnamesinde geçer. Bir maymun Mersin'den e, Bitlis'e kadar yere basmadan gidebiliyormuş. Se- yolculuk edebiliyormuş. E, bu coğrafyadan bahsediyoruz ve şu anda ağaç yok yani. E, ağaç oymacılığı, ağaç işçiliği, ağaçta heykel yapmak, sanat yapmak e, için ağaca ihtiyacımız var. E, öncelikle bu doğa e, dengesini oluşturmamız lazım yani. Öncelikle bir ağaç ekmemiz gerekiyor. Bence oradan başlamak gerekiyor. Ee, ağacı öyle de tanırsın. Emeğin, o ağacın yıllarca ne kadar büyüdüğünü, bir ağacı yontma, yontmaya gelecek noktaya gelmesi için yıllarca, elli yıl, yirmi yıl, e, belki daha fazla e, zamana ihtiyaç olduğunu ve biz onu alıp beş dakikada sobada yakmamız biraz e, uçuk bir şey olabiliyor yani. Doğanın dengesi için çok uçuk olabiliyor, dengeleri bozabiliyor. Bunun üzerine bence biraz önce, bir an önce ağaç ekmemiz gerekiyor bir önce. Ee, ağaç işçiliğine gelirsek, ağaç işçiliği sanat, e, emek isteyen bir şeydir aslında. Ee, dediğim gibi çöpte bir ağaç parçası da bulsak, şurada burada bir ağaç parçası bulsak, ne ağaç olduğu önemli değil. Onun için önemli olan şey bir şeye dönüştürmek için emek gerekiyor. Sabır gerekiyor. Ee, emek sarf edersen bir şeye benzer. Ne kadar emek o kadar güzel karşılık verir. Ahşapta böyle bir durum var. Heykel sanatının, ahşap yontmacılığının daha iyi gelişmesi için de e, bir pazarın olması gerekiyor. Sonuçta e, sanatçı yetiştirirsin, sanatçı olur, bu işi yapan insanlar olur. Ama pazar olmayınca çok fazla talep de görmez. Çünkü e, bunu yapan insanın ekmeğini ondan da kazanması gerekiyor. Şimdi bunun pazarı yok bu şehirde. Bunu oluşturmaya çalışıyoruz.